Sail Teknoloji'den herkese merhabalar. Bugün Opel 2022 Opel Combo aracımızın AdBlue iptal işlemini gerçekleştireceğiz. Bunun için motor kaputunu açıyoruz ve motorun hemen yanında motor beyni bulunmaktadır. Burada iki soket bulunur. 70 pinli ve 120 pinli olarak. Öncelikle emülatörümüzün montajını 70 pinli soketten yapacağız. Üst taraftaki 70 pinli kahverengi, beyaz ve siyah kablolarımızı 70 pinliye, alt taraftaki soketimize ise 120 pinli sokete ise yeşil, sarı ve kırmızı kabloyu bağlayacağız. Şimdi dilerseniz üst taraftan başlayalım. Orada gördüğünüz soketin bir sarı pini var. O beyaza basıyoruz. Sarıyı aşağı doğru çekiyoruz. Ve daha sonra yukarı iyice kaldırmanız gerekiyor. Kaldırıyoruz. Daha sonrasında da çıkartıyoruz. Şimdi şu şekilde oradaki siyah basmamız gerekiyor. Arka kapağını aldık gördüğünüz gibi. Şimdi iyice çekip dışarı çıkartacağız. Şimdi burada kağıdımız şu şekilde 170 pinlinin pin 4'üne emülatörümüzün siyahını, gördüğünüz gibi pin 4'ü emülatörün siyah kablosu. Daha sonra pin 33'e emülatörün kahverengisi, pin 49'a emülatörün beyazı. Gördüğünüz gibi pin 33 mavi beyazlı bir kablo. Pin 49'da gördüğünüz gibi emülatörün beyaz kablosu, pin 49'a buradaki de grili bir kablo. Bu üç kablosunu 70 pinli sokete montajını yapıyoruz. Daha sonra gördüğünüz gibi arkası bu şekilde kapatıyoruz. Daha sonra aşağı doğru çekip yukarıdaki tırnakların tık dediğini duymanız gerekiyor. Şu an soketi ben kapattım. Açayım tekrardan. Çünkü soketin şeyi yukarıda olması gerekiyor içine girmesi için. İyice girdirdik. Şimdi soketi aşağıya çektik ve gördüğünüz gibi alttaki beyaz tık etmesi lazım. Aynı zamanda o sarıyı da yukarı çekmeniz gerekiyor. Şimdi aşağıdaki soketi çekelim. Aşağıdaki soketimiz dediğimiz gibi 120 pinli bir soket. Yine orada bir turuncu şey var. Onu aşağıya çekip kapağını öyle çıkartmamız gerekiyor. Şimdi soketi ben bir çıkartıyorum şu an. Çıkarttım. Şimdi soketin arka kapağını çıkartacağız arkadaşlar. Soketin arka kapağında gördüğünüz gibi sağda ve solda bir tırnak var arka kapağı için. Herhangi bir cımbız veya tornavida yardımıyla bunları sağa sola ittirerek ve soketin kapağını yukarı doğru çektirerek o kapak açılıyor. Burada gördüğünüz kapak, gördüğünüz gibi tık sesi geldi. Açıldı şu an ve çıkarttık bunu.
Buradaki pinlerimiz pin 38 emülatörün yeşil kablosu, pin 59 emülatörün sarı kablosu, pin 86 emülatörün kırmızı kablosu. Bunları bağlayacağız 120 pinli sokete. Şimdi ilk olarak pin 86'mızı bağlıyoruz. Grili bir kablo gördüğünüz gibi pin 86. Pin numarasına göre gitmenizi öneririm. Araç bazlı değişebilir. Daha sonrasında hemen şurada kırmızı ve yeşil kablolu birbirine örgülü kablolar var. Kırmızı renkte olan emülatörümüzün yeşil yani pin 38. Diğer yeşil olan da emülatörün sarısı yani pin 59 numaralı pin. Daha sonrasında tekrardan yine dediğim gibi kapağını kapatıyoruz şu şekilde. Şimdi aşağıdan takıyoruz. Daha sonra yukarıdan takıyoruz. Daha sonra aşağı doğru çektirmemiz gerekiyor. Şimdi aşağı doğru çektiriyoruz. Oturduğuna emin olduktan sonra tabii bu işlemi yapıyoruz. Kablo vesaire arada sıkışmaması gerekiyor. Aşağı doğru şimdi çektiriyoruz. Şimdi yine mandalımız yine yukarıda olması gerekiyor soketi tam takmamız için. Biz aşağıdaki soketi sökmek için yukarıdaki soketi de çektik. Bilginiz olsun. Şimdi aşağıdakini taktık. Tekrardan yukarıdakini de takacağız. Bu gördüğünüz gibi şu tırnakların yukarıda olması gerekiyor. Şu an yukarıda olması gerekiyor ve takıyoruz. Aşağı doğru çekiyoruz. Gördüğünüz gibi.
Burada çekilecek soketler olarak giriş NOx sensörü, çıkış NOx sensörü, PM, AdBlue pompa DCU soketi diye geçiyor. Burada aynı zamanda şamandıra soketi olarak geçiyor. Biz ilk olarak yukarıda giriş NOx sensörü bulunuyor. Onu çekiyoruz. Daha sonra aşağıdaki soketleri anlatacağım.
Aracımızı lifte kaldırdık. Şimdi şöyle geldiğimizde hemen şu şekilde şu arada şöyle göstereyim. PM soketi var. Hemen şurada gördüğünüz gibi biz vidalarını söktük. Gördüğünüz gibi şurada da soketi var. Şu şekilde. Buradan bunu çıkartıyorsunuz soketi. Daha sonrasında hemen şu arayı açıyorsunuz ve şurada şu şekilde göstereyim. Şu yazılı olan hemen şu arada bir NOx olacak. NOx sensörü.
Gördüğünüz gibi tam şurada NOx sensörü. Onun da soketi şu. Bunu da oradan çıkartıyorsunuz. Bunlar boşta kalıyor. Daha sonra arka kısma geliyoruz. Hemen şu şekilde şu bölge. Burada şurada AdBlue şamandıra'nın, pompanın soketi var. Bunu da çıkartıyorsunuz. Daha sonrasında şimdi test aşamasına geleceğiz. Şimdi testteyiz. Aracımızı test ediyoruz. Yaklaşık bir 50 kilometre sürüş yaptık. Herhangi bir hatamız yok. Şöyle cihazdan da gösterelim. Herhangi bir hatamız yoktur. Sail Teknoloji'yi takip etmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.